Evet arkadaşlar. Şimdi burada çekirdekten yetişen bir tane kayısı ağacımız var. Buna şeftali aşısı yapacağız. Yarma aşı yapacağım. Bugün 5 Mart 2022. Aşı yapacağımız fidanımızı şuradan keselim. Arkadaşlar daha önce de söylediğim gibi aşı yapacağımız kalemimizi meyve gözünden sonraki sürgünler almamız gerekiyor. Obur sürgünleri değil. Geçen yıl meyve veren ağacın sürgününden alacağız. Uç kısmından. Şimdi kalemimizi şuradan keselim. Buraya daha iyi oturması için bir yer açıyoruz. Şuraya tam oturacak arkadaşlar. Onun için bir böyle yer açıyoruz. İki taraflı. Yukarıdan aşağı doğru incelerek açalım ağacımızı. İç taraf önemli değil. İç taraf ince olsun. Ama şu dış kabuğuna çok bir zarar vermeyin. Önemli olan bizim için dış kabuğu. Şimdi ağacımızı buradan hafifçe yaralım. Evet, şimdi kabuk dokusu tam kabuğa gelecek şekilde oturtacağız oraya. Evet. Bu şekilde tam kabuğa denk gelecek şekilde yerine oturttuktan sonra aşı bandımızla hava almayacak şekilde sarıyoruz.
Ben aşı bantı olarak streç kullanıyorum arkadaşlar. Bunu kendim ölçüye göre kestim. Belli bir ölçüye göre. Daha sonra nemli toprağımızı aşımızın boğazına dolduruyoruz. Son olarak kestiğimiz yeri aşı macunuyla bu şekilde kapatıyoruz. Evet, aşımız bu kadar.